Bir ye şunu. <laughs> Çekme. Şunu bir yer misin?
Selfie çekiyor.
<laughs> Ben de aldım.
<laughs> Kendi kendine şey. Hangisi?
Kırmızı.
Bu midir?
Ah. Acı değil deme.
Çek bakayım ya. Evet, acı.
Ah.
İçi.
Ağzım, ağzım uyuştu.
Acı ha. Dayının dediği kadar varmış. Dayı dedi ki ambulansla alır götürürler dedi. Hayatım sen buna nasıl dayandın? Seninki böyle miydi? <laughs> Öyle soğanla dilimin üstüne şey yapmam lazım. O soğan zarlarına dilimi korumam lazım.
Bir de sen yemedin. Yemin ederim uyuştu dilim.
Evet, acı var.
<laughs> Bak gözleri ıslanıyor.
Yo, ben severim bak. Tam benim istediğim ayarlar.
Hayır, çok acı. Ah.